Okutan değil de baktıran ve hissettiren bir yazar. Özellikle Malina'yı okuyunca bunu daha iyi hissediyorsunuz. Katmanlı bir roman ve çok farklı okumalara açık bir yanı var. Yani diyelim ki ataerkil toplumda kadın sorunsalı açısından da okuyabilirsiniz. Romandaki anlatıcı kadın figürünün derdi, sıkıntısı açısından okuyabilirsiniz. Çünkü roman baştan sona Malina'nın sesi üzerine kurulu, aslında Bachmann'ın sesi. Kadın cinsiyetinin kaderi ve var olma koşullarının sınırlandırılması açısından okuyabilirsiniz. Bunu çoğaltabiliriz. Yani şimdi böyle bir yazar Bachmann ve bu kadar kült bir yapıt ki çok yazmamış, roman, nehir roman olarak düşündüğü bu Malina dizisini ne yazık ki tamamlayamamış. 1926 doğumlu Avusturyalı bir yazar. Yaşamında birçok iniş çıkışları olan, hem fiziksel, ruhsal hem de dönemsel acıya tanıklık etmiş. Yani İkinci Dünya Savaşı'na tanıklık etmiş bir genç hafızadan söz ediyoruz o döneme ait. Tabii ki hayatında çok derin iz bırakan bir olay var. Şu kitapta anlatılan mektupların yer aldığı Paul Celan'la yaşadığı bir dönemsel aşk. Şimdi bu dönemsel aşk birçok açıdan ilgili bu romanla. Buradaki romanda bu Paul Celan'la yaşadığı aşkın ruhunun sindiği hep söylenir. Max Frisch, Paul Celan arasında yaşadığı duygusal yolculuğun izlerinin bu romana taşındığından söz edilir. Ona da değineceğim. Şimdi iki erkek ilişkisi olan bir kadının kimliğini koruyabilmek için iç dünyasında verdiği savaşın hikayesi. Aslında belki önce böyle okumak, buradan hareket etmek hem Bachmann'ın ne söylediğini hem zamanın ruhu kavramı dediğimiz o zamanın ruhunu anlatma biçimini görebiliriz. Bir yerde diyor ki, faşizm atılan ilk bombalarla başlamaz. Her gazetede üzerine bir şeyler yazılabilecek olan terörle de başlamaz. Faşizm insanlar arasındaki ilişkilerde başlar. İki insanın arasındaki ilişkide başlar. Bu düşüncesi çok da benimsenmiş, çok da üzerinde düşünülmeye değer bir yazar bakışı olarak bizim hafızamızda derince yer etmiş. Zaten Malina romanını okuduğunuzda da gerçekten o iki insan arasındaki yaşanan faşizmin öyle toplarla, bombalarla, şiddetle değil, başka bir boyutta nasıl yaşandığının hikayesini getirip bizim önümüze koyuyor. Şimdi tabii romanın okumasında bir takım engeller ya da bir takım handikaplar karşınıza çıkabilir. İşte öykü Viyana'da Macar sokağında geçtiğinden kendisi söz ediyor. Adsız bir ben anlatıcı var. Ki kadındır bu. Kadının sorunsalını kadın bakış açısından yansıtması kayda değer bir olgu. Ve bugününü anlatmak istiyor. Zaten kitabın ilk sayfasında bunun altını çiziyor. Yaşanan an, durumla arasındaki umutsuzluk. Aslında yaşama tutunma derdi olan bir ben anlatıcı var. İlişkilerinde nedir, nasıldır? Bunun ezikliği, sanrısı var. Malina ile ilişkisinde onun egemenliğindedir. Başka çaresi yoktur. Hatta onu kendisi de romanda tanımlıyor. Bachmann kendisi bildiğimiz bu iki yazar arasında bir şair, bir yazarla yaşadığı duygusal ilişkiden çıkardığı deneyimin bu romana dönüşmesi olarak okuduğumuzda erkek egemen ilişki içerisindeki kadının durumunu ve halini anlatmış olması ilginç bence. Çünkü bu deneyimden, çünkü ikisi de başarısız olmuş, ikisinden de yara alarak çıkmış bir kadının hikayesi bu. Ama odaktaki kadın anlatıcı tutkulu, yoğun ilişkiler yaşayan biridir. Malina da aslında o kadar tutkulu değildir aslında. Yani şimdi çok çetrefilli bir ilişkiden söz ediyor. Ama bir yanıyla da baktığınızda ikisi de olumsuz kişilik ya da karakter olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi anlatıcı Ivan'la tutkulu bir aşk peşinde olduğu için kadın kimliğini koruyor. Malina'da ise tam aksine kadın kimliğini öldürüyor. Yani çünkü dediğim gibi onunla bir benzer yanı yok. Yani anlatıcı bazen Malina'ya, bazen de Ivan'a dönüşüyor. Bir paradoks diyeceksiniz. İlişkiyi belirleyen anlatıcı Malina anlatıcı olduğunda daha baskın, sınırları belirleyen Ivan anlatıcıya dönüştüğünde orada da ezik kalıyor. Yani bazen anlatıcı susar, bazen Ivan, ilişkiyi belirleyen kişilerin suskunluğunu da romanın içinde derin bir şekilde gösteriyor. Bu roman, yani Malina, öyle kronolojik bir okumayla hemen başlayıp bir olay örgüsü, işte bir zaman akışı içinde okunabilecek bir roman değil. Zaman zaman geriye dönüşler, işte savaş eleştirisi var, çocuk anıları var, günlük hayatta yaşadığı o ırkçılığın yansımaları var, kadının baskı altında yaşamasının getirdiği sanrı var. Savaş sonrası toplumun nereye sürüklendiği, nasıl parçalanıp çözüldüğünün hikayesi var. Ve tabii ki en temel şey kadın ve erkek arasındaki ilişkinin hem duygusal hem düşünsel derinliği. Yer yer aşk, yaratıcılık, feminizm ve ütopya kavramı var. İki erkek arasında bocalayan işte bu kadının öyküsüne baktığınızda şeyi hatırlatır bize bazen. Flaubert'in şöyle bir sözü var. Yanmış elimle ateşin doğası üzerine yazıyorum. Şimdi bence bu söz Malina romanını bana çok hatırlatan bir söz. Flaubert'in bu sözü. Yanmış elimle ateşin doğası üzerine yazıyorum. Şimdi eğer bu eli, yani yüreği yanmasaydı bu kadar, o yürek yangınlığının doğası üzerine bir insan böyle yazamazdı. Şimdi bir mektubu var Bachmann'ın Paul Celan'a yazdığı. İlk tanıştıkları sıra Viyana'dan Paris'e yazıyor. 24 Haziran 1949. Şöyle diyor Bachmann: Canım, hiç aklıma getirmediğim için bugün öğleden önce, geçen yılda aynı böyle olmuştu. Kartpostalın tam anlamıyla uçup geldi. Kalbimin içine kondu. Evet öyle, seni seviyorum. Eskiden hiç söylememiştim bunu. Gelinciyi yine hissettim. Derinde, çok derinde. Harikalar yarattın. Asla unutamam bunu. Bazen buradan ayrılmaktan ve Paris'e gitmekten ellerimi tuttuğunu, bana çiçeklerle dokunduğunu hissetmekten başka bir şey arzulamıyorum. Sonra nereden geldiğini, nereye gittiğini bilmek de istemiyorum. Benim için sen Hindistanlısın ya da daha da uzak, karanlık, kahverengi bir ülkeden. Benim için çölsün sen, denizsin, sır olan her şeysin. Hala hiçbir şey bilmiyorum senin hakkında ve bu yüzden senin için korkuyorum. Bizlerin burada yaptığı herhangi bir şeyi senin yaptığını hayal edemiyorum.
İkimiz için bir saray kurmalı ve o sarayın içinde benim sihirli efendim olabilmen için seni yanıma almalıyım. Orada halılarımız ve müziğimiz olacak. Orada aşkı bulacağız. Çok güzel bir mektup bu. Devam ediyor. Şimdi Paul Celan'ın yazdığı bir şiir var. Korona şiiri. Google'da bulabilirsiniz. Bu şiiri okuduktan sonra bu şiiri beni düşünerek yazmış olduğunu hissettim diyor Bachmann. Tam da Celan'ın ölümüne denk geliyor. İşte o 70'te intihar ediyor. 71'de roman çıkıyor. 73'te de işte yangında ölüyor. Tabii bu Hitler faşizmiyle yüzleşen biri olması genç bir kız olarak, çünkü 1936'da 10 yaşında, 41'de 15 yaşında, savaş bittiğinde ise 20 yaşında biri Bachmann. Yani yıkıntılarda geçen çocukluk ve ilk gençlik yılları var. Onun için o Avusturya kentinde bir çocukluk çok önemli bir öykü kitabı, öykü daha doğrusu. Kendini anlattığı bir öykü. İşte bu romanda da aslında faşizmin birçok tanımını yapıyor. Biri de işte iki insanın arasındaki ilişkide başlayan faşizmden söz ediyor. Tabii yıkıntılar içerisinde geçen bir Orta Avrupa kültürü içinde var olmuş bir şey, bir yazar. Ve 1968'de yazmaya başlıyor. Diyor ki önce dağınık monologlar şeklinde yazdım. İnsanın içindeki karanlığı göstermeyi amaçladım diyor. O açıdan dedim, bu romanda bir öykü yok. Kronolojik bir okumaya yönelmeyi düşünmeyin. Bu romanı yazdığı dönemde o mektuplardan bir örnekler de var şeyde, bu okuyacağınız Kalp Zamanı'nda. Bir de bize şeyi hatırlatıyor Bachmann. Yazarın sermayesi yaşadığı hayattır. Ben de bu düşünceye çok yakın duran biriyim. Yani bu baştan sona kendi hayatınızı anlatmak değil, ama kendi hayatınıza giren her şey, okuduklarınız, hissettikleriniz, düşündükleriniz, yaşadıklarınız, karşılaştıklarınız, bütün bunlar aslında sizin gözlemleriniz, deneyimleriniz, yazdığınız bir şeye yansır. İklim olarak da Kafka'ya, Musil'e, Freud'a yakın bir yazar olduğunu söyleyebilirim.